Tamam gördün, önemli tamam.
Tamam, ben yaparım şimdi ya.
Kameranın üstüne atlama.
Önce ayağı çekiyorsun. Ayağın çok kalkası ön ayağını.
Ve bu ayakları yana açmayı deneyelim mi oturarak? Evet.
Hızlandır şimdi. Evet, orası güzel. Hızlandır. Hızlandır. 8 belki uçurmayabilir ama seni. 9 yapalım mı?
Yapalım, yapalım, yapalım.
Yaptık. Yani 9 belki de 10 da olabilirsin, anladın mı?
Ben ayarlarım abi onu.
Tamam.
Vay be. Hocam gel haftaya başla işe.
Al gel onu, gel. Al gel onu. Bravo!
Ay be.
Zor olan bu.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Brothers atv kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Zayn SOFUOĞLU ile flite board yapmaya gidiyoruz. Geçenki Instagram videosunda yorum yapmıştık. Seçmiş bizi sağ olsun. Şimdi onun yanına gidiyoruz. Onlarla buluşacağız. Bakalım güzel bir gün olacak inşallah. Biz de ilk defa denemiş olacağız böyle şeyleri. Şu an yoldayız. Çok az bir yolumuz kaldı zaten.
Kenan, uçurur, ortada taşımasın.
Kenan abi video çekebilir miyiz?
Bak açığa git. Açığa git. Aldın mı Kenan şeyini?
Aldık. Ama modunu, hızını, modunu kumandadan
Batmaz değil mi? Tişörtü teknede çıkartırım ya.
Kapatmaya uğraşma o zaman.
Zeyn saçlarını ıslanmadı, daha düşmedin mi? Daha düşmedin mi? Bak bunu da yapman lazım.
Kamera o kadar sallanıyor ki. Böyle böyle böyle.
Ama çok açmışsın onu.
Abi benimki o kadar iyi değil.
Geniş almıyor değil mi açıyı?
Senin o kamera kesinlikle almam lazım.
Çok fena bir şey o ya.
Bu bir de uğraştırıyor abi. Ve bu ayakları yana açmayı deneyelim mi oturarak? Evet.
Hızlandır şimdi. Evet ha, orası güzel. Hızlandır. Hızlandır. Onu ben geçen ayarlayamadım o kadar.
Ben de denedim, olmadı.
Çok zor onu ayarlamak ha. İlk yapışında nasıl ayarladın onu? Mert! Öne bas! Bastır ayağını! Bastır, hızlandır! Bastır! Bastır! Hayır hayır! Ayağını bastırmıyorsun. Bas ayağının üzerine. Ön ayağına bas ha!
Çok hızlı hızlanma, hafif hafif.
<laughs> En son.
Ya inanılmaz bir şey ya.
Bravo Zeyn. Bak hemen gazla ayarlıyor şeyini ha, dengesini.
Eli alışmış.
Alışmış evet. Bak bak.
Helal olsun abi ya. Maşallah manzara.
Heh, aynen.
Onlar abi onlar start oluyor mu ya?
Bunu ben çok bilmedim. Hatta hiç bilmedim.
Yok batıyor.
Onda start. Onlar o.
Batıyor. Ben hiç ayakta yapamadım onlar. Yaparsam bir kez daha saygı duyacağım abi.
Deneyeceğim, dur bakayım. Deneyeceğim.
Batıyor ya.
Niye istop etti?
Burnu batınca bu direkt atıyor abi.
İstop etti, direkt istop etti.
Aynen.
Yelek yok mu? Semi abi.
Allah'tan bir şey olmaz ama istop etti.
Şurada var.
Bunun burnu suya batınca direkt stop ediyor abi.
Abi o onu rahatsız ediyor ya. Aynen.
Allah Allah.
Ne yapacağım? Bir çıkartın versin.
Bak.
Ha vereyim bak.
Yo yo, o da rahatsız ediyor abi. Onun siyah yeleği vardı, almamışız galiba.
Bile babanın üstü ya.
Yeleği yok amca, haberin olsun.
Abi.
O sana biraz küçük geldi be.
O bana göre baba. Bana göre ya.
Kaçta gidiyorsun abi?
Zeyn otur burada, ayakta kalma.
8.
Gazı bırakmayın, gazı bırakmayın.
Ahmet sen de kamerayı al şöyle Süleyman abi gibi çekersin.
Yok lan.
Abi?
Geriye yaslan biraz. Geriye yaslan, geriye, geriye, geriye. Heh. Arkaya bastırıyorsun. Gazı ver ama gazı bırakma, gazı bırakma.
Nereye Zenk?
Oraya doğru gidelim. Mert sen gel. Tamam hadi git bakalım.
Bu kadar.
Evet gaz o.
Hadi.
Heh. Koy ayağını, giderken giderken gazı hiç bırakma, gazı bırakma, gazı bırakma. Koy ayağını öne. Hızlandır şimdi, ayağını öne koy, hızlandır. Öne bas.
Yan bas.
Yan bas, yan.
Ama çok iyiydi. Çok iyi başladı. Şimdi şey avantajı oluyor. Böyle anlata anlata öğreniyor. İkinci günün öyle bir avantajı oluyor. <coughs> Öne bas, arkaya bas.
Öne bas.
Geriye doğru. Uçur. Çok güzel. Bas gaza, bas gaza bas. Uçsun. Gaza bas. Lan helal olsun.
<laughs> Çok iyi.
Vallahi helal olsun.
Ya kendisi o kadar garip ki.
Ama bir şey söyleyeyim mi?
Ayakta.
Çok iyi.
Evet.
Sen böyle duracaksın. Oturduğun an verirsin.
8 göster.
Tamam. 8 güzel. Aküne kadar %84. Tamam. Şimdi anladım. Hafif gazlı gidiyor. Şuraya ayağını yan basıyorsun. Ondan sonra dengeli hafif uçuracak. 8 belki uçurmayabilir ama seni. 9 yapalım mı? Kaç kilosun?
Yapalım, yapalım.
Yaptım.
Yani 9 belki de 10 da olabilirsin, anladın mı?
Ben ayarlarım abi onu.
Tamam.
Vay be. Hocam gel haftaya başla işe.
Hadi bakalım seni şöyle atıyorum. Hadi. Çok ötelere gitme, bize yakın ol ki ben sana şey yapayım.
Çok geridesin abi.
Hafif hızlandır, sabit gazla hızlandır, sabit gazla hızlandır sonra. Şimdi otur.
Sina!
Daha da hızlan, hızlan, biraz daha hızlan, evet.
Sina!
Öne bas, daha hızlan, hızlan. Şimdi kalkabilirsin, kalk. Şu an güzel, kalk.
Ya hala gelemedi, kaç saat?
Evet, öne basarak hızlan. Öne bastır. Bastır öne.
Öne öne.
Kameranın üstüne atlama.
Gel Zeyn'e ver Zeyn.
2 saattir alışamadım bu gaza.
Zeyn taktı sana gel tamam. Akıt.
Sina kim abi?
2 saattir alışamadım bu gaza. Benim yiyen ya.
Ha.
2 saattir alışamadım bu gaza.
Yok.
Alışacaksın, gel buraya. Ayağa çekeceğim sana.
Baba, hayır.
Hayır, dur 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 dur. Bilim yap dedim çocuğa, düzelteyim. 15 açtım çocuğa. 15'e ben şu an süremem. Tamam, düzelttim. Hadi kalk.
Gaz verdikçe öne git.
Bana ver.
Erken kalkma.
Ya.
Gaz ver, gaz ver, gaz ver. Ön ayağına bas.
Tamam verecek.
Ön ayağına bas. Gaz ver.
Gaza bas şimdi Berkay, bas.
Havada dönüyor.
İzle izle Sinan.
Bu hava
Ezbere dönüyor şu an.
ezbere dönüyor.
Abi biraz daha bu tarafa.
Abi kıyıya gitme, kıyıya gitme.
Abi bu tarafa. Onun salması uzun. Abi arka ayağını öne al. Arka ayağını öne al. İleriye bak. İleriye bak. Arka ayağını öne al.
Öne bas abi.
Daha çok öne. Öne bas. Gaz ver. Gaz ver.
Gaza bas, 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 gaza bas.
Bravo.
Ay güle güle.
Ya.
Allah. İyi sıyırdık ama.
Abi senin kamera. Abi kamerayı bir kontrol et olur mu?
Sina öne. Öne bas, uçarak git.
Neydi onun ismi?
Sina bana versin.
Ahmet.
Ahmet abi.
Tamam, geliyor Sina.
Binmeden önce kameraya bak.
Bir görüntü alalım, tamam ondan sonra. Ne abi?
Binmeden önce kameraya bir baksana.
Sürmek istiyor.
Tamam Sina gel hadi.
Aldım aldım. Çok görüntü var amca.
İzletecek Sina.
Ahmet abi iyi misin?
<laughs> İkisi de gitti onu bunlar. İkisi de.
Bence o kamera çekmiştir.
Çekmiştir çekmiştir. Kayıtta mı acaba o kamera?
Kayıtta kayıtta.
Değil mi?
İnşallah.
<laughs> İnşallah kayıttadır.
Hadi.
Ama board'dan uzaktaydı.
Hadi.
Berkay yapıyor bak.
Abi Berkay denedi bunu ya. Geçen sene biz Berkay geldi denedi.
Ha denemiş miydi?
Evet ya. Berkay denedi bunu.
Berkay!
Çekmedi.
Öne bas öne!
Ahmet düşme. Ahmet'im düşme Ahmet'im. Abi gördüm abi geliyor. Yok abi.
Aşağı gitsin.
Alacağız artık, bırakmıyoruz onları.
Abi
Biraz daha hızlanman lazım. Biraz öne. Kenara değil bu tarafa doğru, kenara gitme. Öyle gel kardeşim.
En yukarıda.
İyi güzel yaptın ya. Kapı niye kapanmış?
Duymuyor seni Ahmet.
Geliyorum bekle Lina.
Arkadaşlar çok güzel. Zor. Ama imkansız diye bir şey yoktur.
Bakayım gidebileceğim.
Şimdi abi.
At değil mi?
Deneyeceğim. Ayağa çekeceğim. Sen atlayarak git, o da gidiliyor ya.
Burası şey mi burası?
Hemen gider gider. Ama çalıştım. Tut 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 tut. Süleyman tut. Yok onu değdirmen lazım ya.
Nereye?
O öne değdireceğim. Yok gidemezsin.
Efendim?
Allah Allah. Abi havaya kalkmışlar galiba.
Şöyle kalkıyor muydu bende?
Pompayı gaz versene.
Birkaç kere.
Pompayı sık bırak, pompayı sık bırak.
O yukarıdayken nasıl oluyor biliyor musun?
Nasıl oluyor?
Oldu. Sümer arkaya geç.
Bak böyle oluyor. Kalkıyor kalkıyor kalkıyor, tamam mı? Bir noktası var. Galiba o şu anki nokta. Şşş ediyor böyle, sanki aşağıdan sudan çıkacakmış gibi oluyor. Aşağısı sudan ayrılacakmış gibi oluyor. Bak böyle gidiyorum ben de. Aynen. Çok fazla kalkınca bir de şey oluyor. Çok fazla kalkınca rüzgarı çok iyi oluyor.
Hoppa. Oh, geçti.
Bak kaldırıyor.
Ben.
Gel gel. Zor olan bu. İnsanlar bunu anlamıyor. ATV hangisi diye şey diyorlar. Ama dar alanda bir de bak önemli olan dar alanda bunu yapıyor. Öyle kilometre içinde değil. Hadi bakalım. Hareket bu. Bak bak.
Bir insan yapamaz. Hadi lan.
Bak böyle geliyor ya. Böyle döneceğim bak.
Oh be ayağım.
Anladın mı? Olay bu. Öteki yapmana gerek yok. Onu Ryan'a da yaptırırsın. Oturarak yap. Oturarak öyle dengesiz olur.
Kaldır, yana al ondan sonra. Çok yatırman lazım. Çok yatır. Hayır bak. Bu yana dönmen lazım. Gideceksin, yan ters tarafa dönmen lazım. Kaldır ilk önce. Kaldır. Şimdi dön öbür tarafa.
Sola dön sola.
Kahraman gibi aldı ama.
Yan gitmeyi biliyor. Yan gitmeyi biliyor da içe dönmek başka bir şey. Anladın mı ne demek içe dönmek? Sen yan gitmeyi biliyorsun belli. Şimdi herkes şey zannediyor. Yan gitmeyle bu aynı şey değil. Anladın mı? Gitmiyor motor. Onun başka bir şifre var orada. Sen yan gitmeyi biliyor musun ATV'de?
Biliyorum da.
Bu nasıl bir şey peki?
Bu farklı ya.
Bunu insanlar şey zannediyor. Beni konuşmayacak, konuşmuyor. Herkes yapamaz. Şimdi bu başka bir şey konuşuyoruz burada.
Bu çok farklı abi.
Bir de kasaba bak ya. Allah Allah.
Bravo.
Bu da var. Ben yokken herkes motorlarla burada kilometre yapmış.
Tabii tabii. Çok ince bir ayarı var gerçekten.
Berkay'a ver.
Ver bakayım. Berkay zavallı o da bilmemiş.
Berkay'a ver.
Sinem ne kadar antrenmanlısın?
Ben ya antrenman, ben iki antrenman.
Şu an
Ben gördüm, ben üç.
bir şey yok değil mi? Ayağından geçtin ha.
Aynısı bana da oldu biliyor musun abi?
Ben de mi?
Kenan abi bunun gazını siz mi değiştirdiniz?
Yok, motor gibi olsun diye.
He. Az daha yatır, az daha.
Biraz daha hızlı olman lazım. Çok yavaşsın. Kilolandıkça daha zorlaşıyor iş. Bizde daha zor iş.
Evet.
Zeyn'de bu kadar zor değil. Daha çok esniyor, daha çok zorlanıyor.
Aynen.
Zeynin her yaptığı çok kolay gibi geliyor.
Çünkü Zeyn'de hafiflik var ama yani o Zeyn bu şey o kadar fark etmiyorlar. Ben de zorlandım.
Bizim ağırlık dengeyi de bozuyor yani.
Şifreyi buldum zor değil. Ben yapayım. Ben de zorlandım. Bunu anlamak lazım. Bunu gören de diyor ki insanda kilo var. Kilodan oluyor. Bak bende de aynı şey.
Ne? Seni salla bana.
Baksana nasıl esniyor motor, görüyor musun?
Güzel bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. KENAN SOFUOĞLU ve ekibine teşekkür ederiz. Güzel bir gündü bizim için. Gerek Sapanca Gölü'nde, gerek pistte gerçekten çok güzeldi, eğlenceliydi. Güzel bir anı oldu bizim için. Geleceğin şampiyonlarını çektik. Gerçekten çok garip bir şey yani. Söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Kanala abone olmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.